Dünyanın en fazla cinayet işlenen ülkeleri arasında. Çok fazla asker var. Kapkaç oluyor, dikkat edin diyorlar. Çocuklarını bile okutmuyorlar. Gangsterler okulu basacak diye. Hiç turist yok. Herkes dönüp dönüp bize bakıyor. Ve pazarı polisler koruyor. Pompalı tüfekli bekçiler duruyor her yerden. Kafası yerinde değil abinin. Nasıl yerlere geldik bakın. Abla bize kızdı almadık diye.
Ne bileyim def, defol.
Yasal olarak Bitcoin'in geçtiği ilk ülke. Burada lokantacılar toplanmışlar. yüz bin kişide altmış iki kişi öldürülüyormuş burada. Cesaret edemiyorum şu anda. Herkese Maceraname kanalından merhabalar arkadaşlar. El Salvador'un başkenti San Salvador'dayım. Yabancı sitelerde ve bakanlığın sitelerinde El Salvador'a gelmeyin şu anda diye yazıyor. Ama biz Orta Amerika'ya geziyorken El Salvador'a da uğrayalım dedik. Aslında burada dördüncü OHAL var uzatılmış bir şekilde. Polislerle gangsterler arasında uzun bir iş çatışma oldu. Olmuş. Ve yolda yürürken hissediyorsunuz çünkü pompalı tüfekli bekçiler duruyor her yerde. Restoranların önünde, evlerde demir parmaklıklar, üstlerinde teller falan. Biz de bugün eski bölgelere gideceğiz, biraz dolaşacağız. Sonra yeni olan, yani daha böyle lüks kesime gideceğiz. Ama önce bir şeyler yiyelim. Sonra da şehri gezelim. Dikkat çekmemek için GoPro'nun sopasını almadım. Elimde tutuyorum. Ama şu an daha güvenli bir bölgedeyiz. Burası El Salvador'un kalbi. Daha çok böyle A V M'lerin, alışveriş merkezlerinin olduğu, ülkenin zenginlerinin gelip bir şeyler yiyip içebileceği bir bölgedeyiz. Bir tane Çin mutfağı var böyle, pilav. Hola. Buena. Ama muhtemelen bunlar tatlı. Sadece pilav dikkatimi çekmişti. Ama yanında yoğurt yoksa ben buradan gidiyorum. Gracias. Açık bir alanı da var A V M'nin. Günde üç dolara çalışıyorlar. Ülkenin yüzde altmışı yoksul ama yine de kalabalık. Demek ki hangi kesim geliyor? Küçük bir kesimi gelebiliyor buralara.
Bu ülke dünyada yozlaşma, yani siyasi yönetimin yozlaşması açısından en sıkıntılı ülkelerden bir tanesi. Dört tane başkanları yakalanmış, ikisi kaçmış, Nikaragua'daymış, biri ölmüş, biri hapisteymiş.
Evet. Biri de
Yani bundan önce gelenlerin hepsi yolsuzlukta yakalanmış.
karışık bir ülke. Daha anlatacak çok şey var. Biz şimdi ülkenin yüzde kırklık bir kesiminin gelip bir şeyler alabileceği bir yerdeyiz. Diğer yoksul kesim buralara bırakın yani hani bir şeyler almayı, buralara gelemiyorlar bile. Çünkü çocuklarını bile okutmuyorlar. Gangsterler okulu basacak diye. Çok sorunlu bir ülke bu açıdan. Eğitime ulaşamıyorlar, sağlığa çok zor ulaşıyorlar. Orta Amerika'da nüfusu en yüksek olan ülke aynı zamanda en küçük ülke. Nüfus patlaması var aslında. Ama çok büyük bir yoksulluk var. Bir taraftan da böyle Skechers'ların olduğu mağazalar var. Gelin mesela bir ayakkabının fiyatına bakalım. Ne kadarmış?
Var.
yetmiş beş dolar böyle bir ayakkabı. Ablayı biraz şey yapıyor gibi oldum.
Bu da yetmiş beş.
<laughs> Pardon. No, no.
Abla engellemiş gibi oldum da.
O da gülüyor.
yetmiş seksen dolardan aşağı bir şey yok. Converse'de az önce girdik. yüz on dolardı, yüz beş, yüz hep o şekilde fiyatlar. Düşünün günde üç dolar kazanıyorsunuz. Nasıl gelip buradan bu şekilde alacaksınız? Gerçi dünya artık fakir ve zengin olduğu için, ortası bittiği için bu manzaraları görmek artık bir süre sonra şaşırtmıyor.
Sadece ama nüfusların yüzde onu zengin olsun döndürüyor.
Evet.
Yüzde onu.
Çok az bir kısmı zengin olmasına rağmen bir şekilde ülke dönüyor. Ama bir tarafında da nasıl bir kırılma var.
Hatta
Allah'tan ülkede Uber var. Uber olması bizim için müthiş bir kolaylık oldu. Hem fiyat anlamında hem de güvenlik anlamında. Şimdi geldi Uber'imiz. Asıl o eski bölgeye gidiyoruz. Turist olduğumuz o kadar kabak gibi ortada ki. <laughs> Hiç turist yok etrafta. Yani bu El Salvador'a geldiğimizden beri ne otobüslerde ne dışarıda hiçbir yerde turist görmedik. Gittiğimiz yerde çok dikkat çekmek istemiyoruz aslında. Bizi korkuttular biraz çünkü. Çok hırsızlık olayı oluyor, çok kapkaç oluyor, dikkat edin diyorlar. Bakalım. Nasıl yerlere geldik bakın. Daracık sokaklar var burada. Çok fazla camdan çıkartmak istemiyorum. Çok fazla asker var. Yolda gelirken çok gördük. Sanırım böyle dar sokaklarda dolaşacağız bugün.
Buralarda böyle kaldıracak. Geldiğimizi düşünüyor hatta. Taksici hala gitmiyor.
Biraz tedirginim. Biraz da görmek istiyorum, merak ediyorum. Uber şoförü dedi ki biz inmeden önce şu tarafa gitmeyin. Orası güvenli değil dedi. Bu taraflara gidin dedi hep. Zaten tedirgindim. Şu an <laughs> biraz daha tedirginim çünkü burası iki bin on beş yılına kadar hiçbir şekilde insanların gelmediği, korktuğu bir yer. Çok fazla olaylar oluyormuş burada. iki bin on beşten sonra biraz daha yeni yeni değişiyor. Elimden geldiğince size etrafı göstermeye çalışacağım ama az önce yanımıza birkaç kişi geldi. Bir şeyler sordu, istedi. O yüzden GoPro'yu olabildiğince aşağıda tutmaya çalışıyorum.
Çok evsiz var. Her yerde.
Evet. Latin Amerika'nın en sevdiğim yönü ülkede ne olursa olsun bir şekilde eğlenmesini biliyorlar. Anı yaşıyorlar, bugünü yaşıyorlar. Her yerde görüyoruz böyle parklarda.
İçiyorlar, müzik, dans. Anı yaşıyor.
Bu da muhtemelen ya sokakta kalıyor. Zaten kafası yerinde değil abinin. Ama dans ediyor.
Kafaları güzel. Gel adamı niye çekiyorsun?
Bir şekilde.
Gel. Bir şekilde gelecek şimdi.
Aman ha Deniz, çağırma.
Şurada polislerin olduğu yere doğru gelin. Git, gel, geçmeyin buraya dedi adamlar.
Evet. Neden El Salvador bu kadar tehlikeli biliyor musunuz? Bir nedeni de dünyanın en fazla cinayet işlenen ülkeleri arasında olması. Dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biri burası. Çünkü yüz bin kişide altmış iki kişi öldürülüyormuş burada. Yüzlerce çete var. Zaten ülkede bu yüzden bir türlü ayağa kalkamıyor. Bu yüzden eğitim bu kadar düşük, sağlık bu kadar düşük.
Daha geçen gün
Çünkü güvensiz bir ortam var. Çeteler her tarafta elini kolunu sallaya sallaya polise kafa tutuyorlar. Şimdiki başkan da polise daha çok yetki vermiş ki çeteler biraz daha temizlenebilsin. Ki öyle de olmuş. Çetelerden temizlenmese buraya asla gelemezdik.
gelmezdik ki, ülkeye gelmezdik.
Yani ülkeye giremezdik zaten.
Milleti yakalamış, ne yapmış biliyor musun başkan? Meydanlarda yürütmüş dizlerinin üstünde ibret olsun diye. Ha.
Bir de işte onlar da sinirlenmişler. Gitmişler daha fazla polis öldürmüşler. Ama başkan yılmamış, gangsterlerle uğraşmış yani.
Hermano.
Onları bayağı temizlemiş buralardan. Bir dini mabet nedir? Güvendir değil mi? Oraya gidersiniz, dua edersiniz, sığınırsınız. Bu bir kilise ve kilisenin etrafında görüyor musunuz dikenli telleri? Zaten bir demir parmaklık var ama onun üzerine de dikenli tel yapmışlar. Kiliseler bile bu kadar korunuyorsa düşünün hani evleri, yaşadıkları yerleri. Ülke böyle. <laughs> Kuşlar öyle uçuyor ki şu an. Meydandayız.
Aynen öyle. Of. Binlerce var.
Bizden de gracias abim.
Gracias por venir a visitarnos y gracias.
Thank you. Gelir adaletsizliği konusunda da iyi örneklerden birisi aslında El Salvador. Çünkü buranın para birimi Amerikan doları. Amerikan doları olduğu için de fiyatlar çok çok dengesiz. Bir suya bazen yirmi beş sent oluyor ama yeri geliyor bir restorana giriyorsunuz on dolar yirmi dolardan aşağı yemek yok.
Hatta
Pazarı da gezeceğiz birazdan. Hiç turist yok. Baya baya dikkat çekiyoruz. Herkes dönüp dönüp bize bakıyor. Bakalım pazarda fiyatlar nasıl? Hola. Cuánto cuesta? Un, un dolar.
Esta
Aa, bir dolarmış bu.
ha. Ne yapacaksın Nesibe, otelde bunu mu yapacaksın?
Abla bir dolar diyor. Yok, merak ettim. Karnabaharın fiyatı burada bir dolar. <laughs>
Bu uno
Estas son a tres coras cada una y esta dólar.
üç tanesi.
Oo, tres.
Tres uno dolar. Tres.
Üç tanesi uno ha?
Tres coras. Van a llevar.
Mucho. Think about it. <laughs> Muchas gracias.
<laughs> <laughs> Abla bize kızdı almadık diye.
Doğru. Ne dedi biliyor musun? Def, defol git dedi.
Defol git, almayacaksın, ne konuşturuyorsun beni dedi. Aşırı derecede sıcak. Sıcaktan bayılacağım şimdi. Tam sıcaktan bayılacağım derken bakın ne yapıyorlar, patates kızartması. Hola. ¿Cuánto cuesta? Un dolar. Plato ha? Küçük tabak bir dolar.
No, no, not now.
Mesela paketlenmiş bir patates var. Bu bir buçuk kiloymuş. iki dolar da fiyatı var bunun. Buradakiler genelde bir dolar, iki dolar. O şekilde sebzelerin fiyatları. O kadar sıcaktı ki kendimizi kapalı çarşıya attık. Yandım yandım. Burada böyle kıyafetler var. Çanta, hediyelik eşyalar. Hola.
Hola, ¿qué tal?
<laughs> Todo bien?
Poco bien, aquí
¿Qué
Yanında kedisi de var.
tengo de esto. ¿Ah?
¿Cuánto cuesta?
Hola.
Todo un dolar ha?
Ha.
Eh, paquetito.
Ablamız bir milyoncu ya. Vay, tamir ediyorlar bu eski dikiş makinelerini. Caliente, çok sıcak diyor.
Bastante, bastante.
<laughs> Buenas tardes.
Buenas tardes.
Şurada küçük bir yemek yenilecek alan var. Aa, yanında hemen kuaför var, gördünüz mü? Hola. Todo bien? Pollo.
No, ya no hay, ya no hay carne.
Carne.
Ya.
Et ve pilav satıyormuş. Tavuk yokmuş. Ha, o da ne ekmeğiydi? Yes, tortillas. <laughs> Mısır ekmeğinden. <laughs> Gracias. Kuaförde şu an e, manikür dört dolarmış. Pedikürde beş dolara yapıyorlar. Şöyle bir alanda. Oo, saçı boyuyorlar bile böyle bir yerde. Küçücük bir alan. Pazarın içinde küçük bir eczane bile var. Aa, şu sokağın darlığına bakın. Deniz gel gel. Hola. Baksana. Burada e, lokantacılar toplanmışlar. Hola.
Esnaf restoranı.
Böyle yemekler var. Sulu yemekler. Ama tabii nerede yapılıyor hiç bilmiyorum. Ha, şurada abla yapıyor.
Temiz yine ya.
Bulaşık yıkıyor. Evet aynen.
Kötü değil ya. Biz neler gördük.
Çok pis değil. Bak. Temiz yani. Ama şu mangalların üstünü hiç temizlemiyorlar nedense. Hola.
Çok ürkekler yani. Daha önce hiç turist görmemiş gibi davranıyor.
Evet, hiç görmemişler gibi gerçekten.
Hani Guatemala böyle değildi.
Çok değişik bakıyorlar bize.
Bu ülkede yüzden fazla volkanik dağ var aslında ama pazarlamasını yapamıyorlar. Güvenli bir ülke değil.
Evet.
Turistler Guatemala'ya gidiyor.
Guatemala'yı tercih ediyorlar. Biz de gittik ama El Salvador'a da gelmek istedik.
Uzaktan gülüyorlar hepsi ya.
Uzaktan gülüyorlar. Konuştuğumuzda da çok güzel sohbet ediyorlar. Hoşlarına gidiyor.
Nasıl çok biz bizde dört kelimeden sonrası yok. Nasıl çok güzel.
Ama gülüyorlar. Hoşlarına gidiyor onlara soru sormamız.
Vücut dili.
<laughs> Pazardan çıkıyoruz ve pazarı polisler koruyor. Görüyor musunuz?
Pazarın içi yani.
Turistten çok polis asker gördüm.
Evet. Size bir şey anlatmak istiyorum. Deniz'den yardım isteyeyim çünkü benim çok bildiğim konular değil. Sadece şunu söyleyeyim. Burası yasal olarak Bitcoin'in geçtiği ilk ülke.
Ülke bildiğim Bitcoin'i alıyor.
Yatırım yapmış bayağı.
Geçen sene yüz milyon dolarlık Bitcoin almışlar. Ama Bitcoin çok düştüğü için şu anda kırk elli milyonlara mı ne gerile. Aa bak Bitcoin geçiyor.
Ana! İlk defa görüyoruz.
Exceptado Bitcoin.
Bitcoin geçiyor.
Si. Bak A V M'de yoktu bak.
Burada pazarda yani küçücük bir tezgah.
Konuya devam et.
Abi bize Chivo mu? Öyle bir uygulama gösterdi.
Uygulama.
Oradan takip ediyor. Bitcoin hesabı var. Çok yaygın değilmiş yani. Bu kadar abartıldığı kadar yaygın değilmiş.
Ama gelmeden önce nasıldı?
Her tarafta Bitcoin var gibi bir algı vardı ama öyle değil. Yani biz bir tane gördük, o da küçücük bir dükkan yani pazarda. Pazar ne büyükmüş. Gez gez bitmiyor. İlk girdiğimiz açık pazar farklıydı. Burası başka bir yöne doğru gidiyor.
Evet ya, ben de şaşırdım neyse ha.
Çok kalabalık. Herkes bir şey satıyor. Ablanın sesi ne kadar güçlüydü. Ödüm koptu.
Suratıma vurdu.
<laughs>
Suratıma vurdu.
Şimdi bir tane su alalım, sıcaktan öleceğiz. Cuánto cuesta agua? yirmi beş sent. Böyle bir hazırlamış abla. yirmi beş sent. Ucuzmuş Deniz. Acaba tadı nasıl? Çok merak ettim aslında ama cesaret edemiyorum şu anda.
Görünce insanın canı bir bazlama çekiyor be kardeşim.
Keşkeye benzer bir şey var. O kadar özledim ben. Keşkek hastasıyım. Beyaz fasulyeymiş. Bir de siyah fasulye. Barbeküde yapıyor. Delicioso. Muhtemelen karı koca çalışıyorlar böyle. Buena tardes. <laughs> Bueno. Biz tarihe geçtik biliyor musun ikimiz?
Niye buraya ilk gelen turistler olarak mı?
Turist olarak gelip herkese bir şey sorup hiçbir şey almadan çıkan turist olarak. <laughs>
Sen en son Hindistan'da nasıl zehirlendiğini hatırlamıyorsun galiba.
Evet, güvenemiyoruz. Bir de hava da sıcak, o kadar sıcağın altında yapıyorlar her şeyi. yedi sekiz aşımız olmasa illaki altı ayda iki üç kere hasta olmuştuk muhakkak. Çok şükür olmadık. Allah.
Pares por el dólar.
Hello.
Mateo, te habla la muchacha, salud, decirle.
Ya sen ne tatlısın. Bak. Bak. Todo bien? Eh, no nombre?
Mateo.
Mateo. Nice to meet you, Mateo. Seni gördüğüme çok sevindim. <laughs> Bye bye. Şimdi tekrar A V M'nin olduğu noktaya geldik. Mavi gördük burada. Çok şaşırdım.
Vay. otuz beş dolar satıyorlar bir pantolonu. Şu yazıyı görmek bile beni çok mutlu etti. Böyle bir gömlek var mesela. Hoşuma gitti. Made in Vietnam yazıyordu. <laughs> Fiyatı da otuz dolar. Şöyle bir gömlek. Deniz çaktırmadan beni çekecek. Pazarda manikür pedikür fiyatı dört beş dolardı. Bakalım burada A V M'nin içerisinde manikür pedikürü öğreneceğim. ¿Cuánto cuesta manikür? Bak.
doce dólares.
Dos.
Dos.
doce.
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 on iki. He.
Okey. Pe pedikür
Te cuesta dieciséis cincuenta y veinticinco con esmalte permanente.
on beş diyor. Okey. Gracias. Burada on iki dolara yapıyor.
Yani
Latin Amerika ülkelerinde yemek çok sıkıntı. Şurada o kadar yer var. Bir tane şöyle lokanta, sulu yemek, ev yemeği yapan bir yer yok. Var ama o da Çin restoranı, tatlı. Çoğu işte Burger King, Subway, McDonald's, Pizza Hut. Hep öyle markalar var. Bu en çok zorlayan kısım bizde, bu yeme içme kısmı. Şu an iki saattir dolanıyoruz ne yiyeceğiz diye. Sonunda yemek yiyebiliyoruz. Çok şükür. Tavuk, patates, lahana salatası istedim. Sınırsız içeceğimiz var. yedi dolar ödedik bunlara. Biz yiyoruz arkadaşlar. Şu an konuşacak halim yok. Deniz bayağı tavuk yedi ama ben bir taneyi zorla yedim. Bayağı yağlıydı. Bunu da yiyemedim çünkü içerisine soğan eklemişler. Soğan çok beklediği için sanırım kötü bir tat oluşmuş. Günümüzü artık bitiriyoruz. Bugün çok işimiz var. Otele dönmemiz lazım. Çantalarımızı toplayacağız çünkü yarın yeni ülkemiz Meksika'ya geçiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese El Salvador'dan selamlar.